Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta on dört bin dokuz yüz seksen kupayım. on beş bin kupa olmaya çalışacağım. İlk başta haritaya bakalım. Tamam. Haritaya göre bir savaşçı seçeceğim. Savaşçılarım otuz bir tane. dört tane savaşçım yok. Sprout, Crow, Leon, Sandy. Buraya göre hangi savaşçı olur? Bir Pam'i deneyeyim. Hadi bakalım. Pam'le maça girdik. Şu iki kutuyu, şuradaki üç kutuyu alsam zaten beni öldüremeyecekler diye sanıyorum, düşünüyorum. Bunu da aldık. Dibine girmemin sebebi Pam'in atışları sektiği için böyle sekiyor her tarafa. Dibine girince hepsi tuttuğu için dibine giriyorum ben de. Burada bundan ulti kasalım. Hem de öldürelim. Bull aldı. Bull bizim yanımıza yaklaşamaz zaten. Yaklaşırken hemen öldürürüz diye düşünüyorum. Emz var bir tane. Burada bir ile kapıştı. Daryl aldı. Daryl'ı da ben alacağım. Gibi gözüküyor. Gitti kaçtı. Şu Emz bana vurabilir. O yüzden Emz'i buradan def edeceğim. Tamam, Emz gitti. Daryl benim kuleme saldırdığı an gitti o. Demiştim. Öldürdüm. Aksesuar kullanarak öldürmek zorunda kaldım. Canım gidiyordu. Aksesuara bastım hemen. Buradan bakalım hangi karakterler kalmış. Burada bir karakter olabilir. Oo, Rico. Rico'yu hemen alalım. Şu sekmelerinden nefret ediyorum Rico'nun. Aa! Son anda kurtulduk. Oh, çok zordu. Son anda gördüm. İyi ki gördüm. Rico burada var. Rico, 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 Rico. Rico goodbye. Ne bastı? Hızlandırdı kendini. Korktu benden galiba. Ama şimdi şunu alırsam göreceksin gününü Rico. Aldım Rico'yu. Basit bir maçtı. Şimdi on kupa aldık. Bakalım diğer maçlarda nasıl olacak.
Burada soran, soran arkadaşlar olursa neden kutu biriktiriyorsun diye onun da bir videosunu çekeceğim. Onu da görürsünüz. Bu sefer Spike'la girmeyi düşünüyorum. Evet, Spike'la girelim. Hadi bakalım. Bakalım maçı yine alabileceğim mi? Onu kupayla kapatabileceğim mi? Burada Dynamike var. Oo. Şöyle uzaklaştırsam. Dibime dibime geliyor. O kendini saklandı. Artık o ölmez. Burada Barley var. Barley'i aldım. Aynen Ber Barley gitti. Böyle kontrol edelim. Çalıları bul falan çıkabilir önümüze. Bir kere benim şansım öyle bir şey, şey olmuştu. Şanssızlığıma. Bir daha şanssızlık başıma gelsin istemiyorum. O yüzden her tarafı kontrol ederek gidiyorum. Dynamike kendisini öldürmüş galiba. A F K kalmış. Benim öldürdüğümü gösterdi oyun. Burada Bibi var. Bibi öldü. O şeyle. Kötü oldu. Bu kötü oldu. Git Shelly, git git git. Sen kendin kaşındın. Bibi ile, Bibi ile ikisi kavga etsin diye yapmıştım. Bibi geldi bana. Buradan Bibi'ye böyle böyle vursam. Nita var orada. Nita'yı şöyle şöyle. Hızlı mermilerimizle bir vuralım. Nita bir ölsün. Öldüremedik. El Primo. El Primo hayır. O tarafa gitmesin diye ultimi attım ama gidebildi. Şu anda o orada bekleyecek kesin. Beni burada kullanıyor. Bibi var. Bibi beni öldürebilir. O yüzden kaçtım oradan direkt. Ve Bibi ile ikisi kavga etsin. Evet. Şimdi işte eceliniz geldi. Bana bu gücü göstermeyeceksiniz abi. Oo. Akıllılık yaptı Bibi. Bayağı iyi oynadı. Yani dibine girmeye olsun. Altı kupada iyi. Şimdi başka bir karakter seçelim. Şimdi son dört kupa kaldı. Ne seçebilirim? Ne seçsem? B'yi seçmek istiyorum.
Hope you like so many specimens to discover.
Hadi bakalım Bea ile alabileceğiz mi maçı? Bea'yi en sevdiğim karakter olabileceğimi düşünüyorum. Ama kutu kırması çok yavaş. Shelly'yi şöyle bir tane vursam iyiydi. Vuramıyorum. Shelly git dibimden. beş canlı aldım. Son beş canlı. Şimdi kutuyu da kıralım. Son beş canlı Shelly'den kurtuldum. Çok iyiydi. Bir Shelly daha geldi. Shelly'ler benim düşmanım oldu artık. Bir Shelly öldürünce diğerlerini de öldürmem gerekiyor galiba. Sen de git. Shelly şimdi bana doğru gelebilir. O yüzden ona küçük dokunuşlar yapıyorum. Şöyle de alıyorum. Tamam, şimdi biraz bekleyelim. Alalım. Hemen şöyle adam gördüğümüz yere gidelim. Jacky var şurada. Jacky tek attım sana. Çok güzel. Aa, Emz var orada.
I'm the bee's knees.
Emz tamam, sen de bittin git. Çık. Al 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 al. Sıkıştırdı beni. Emz bana vurdu. Nita da geldi hemen oradan çıktı vurdu. Tamam, bir şey olmaz. Evet, Emz beni öldürdü. Bea ile birlikte on beş bin kupa olduk. Önceden on beş bin kupayı olmuştum. Ben hatta geçmiştim. Öyle bir skora kazanmıştım. Ama sezon yenilendiği için yeniden düştüm. Aa, en sevdiğim yıldız gücü. Ama alamam. Param yetmiyor. Burayı elli yaptığım zaman alabilirim. Şurada şu... Bir de elmas kapmacaya girelim Bea ile. Hadi bakalım. Bakalım elmas kapmacayı yenebileceğiz mi Bea ile? iki Bea var.
So many specimens to discover.
Bakalım alabileceğiz mi? Rosa çok kötü yere koydu ya. Aa, bir hainlik yaptı. Önüme bir anda çıktı. Ben Poco'ya vurdum. Bea geldi bana vurdu. Rosa tam şu elmasın geldiği yeri kapatsa bence daha mantıklı. Tamam, bu elmas bende, sen de oradasın. Bu maç birazcık zorlayacak bizi. Evet. Ben El Primo'yu aldım. Bunlar da Poco'yu aldı. Tamam. Rosa ile Colt da Poco'yu aldı. Şu anda altıyız. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben sizi korurum, ben sizi korurum, ben sizi korurum, ben sizi korurum. Ben sizi korurum. Ben onları korudum. Al Rosa hepsini. Poco geber. Poco al.
Poco seni öldürecek. Ölmeyecek. Ölme, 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 ölme. Öldüm. Hepsi Rosa'nın üstünde olması bence daha mı iyi oldu. Çünkü biz saldırırken oynayamıyoruz. Rosa yine hepsi onda olduğu için öldürür bence. Şu Poco'yu alsam yeterdi, güç bastı. Tamam, onu aldık. Al al al, kaç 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 kaç. Colt Colt koru Colt. Helalsin yes. Rosa, ben seni korumaya çalışacağım şimdi. Colt iyi korudu, son anda öldürdü. Şöyle. Şöyle şöyle şu Poco'ya gıcık oldum. Aa, aldık, yes. Maç iyi. Yıldız oyuncuyum.
I feel like a queen bee. Be cool.
Şimdi bir de savaş topu girmek istiyorum. Savaş topu El Primo ile gireyim. Hem de El Primo'nun desenini siz de görün. Böyle. Ben çok seviyorum El Primo'nun desenini. Çok beğendiğim için almıştım. Ve güzel gözüküyor hala. Sanki kral. Diğer El Primo'nun deseni yok. Ben şöyle topu bir alayım. Şunu bir Dynamike ölüydü. Uyandı hemen. Öldüremedim. Tamam. Şu Leon'u öldürebilirse iyi olacak ama öldüremeyecek gibi geliyor bana. Leon kaç, kaçarak kullandı gücünü galiba. Poco ona verdi topu. Tamam, şimdi Dynamike, Poco, Dynamike, Poco, Dynamike, Poco, Dynamike, Poco, Dynamike, Poco. Tamam, ben bunu öldürürüm. Siz gidin topu getirin bana. Top, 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 top. Top, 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 top. Öldüm ya. Topu getirmediler. Atamayacağız bu golü. Üçü birden bize doğru geliyor şimdi. Bakalım onlar atabilecek mi? Atamamalı, atamamalı, atamamalı. Tamam, Dynamike kurtardı bizi. Dynamike, Dynamike neden orayı kırdın? Kırmasaydın ya. Diğer Dynamike'ı öldürmeye çalıştı. Ama öldüremedi işte. Ben şu Kenny'i öldüreyim. Leon, sen kime geliyorsun Leon? Öldürün artık şu ikisini. Hadi her şeyi size ver. Bütün şeyler sizde. Ben şu Dynamike'ı bir öldürmeliyim. Aynen Leon, aynen.
Aynı fikirdeyim, aynı fikirdeyim. Aynen aynen. Keşke bana güç verseydi. Şimdi işte doldursaydı gücümü. Oo, ben atladım ona. O ölmedi. Sonra beni öldürdü. Diğerleri nerede? Topu buraya falan mı götürdü? Aa, diğer takım ölmüş. Biz de aynı anda ölmüşüz. Şunu bir öldüreyim ben de. Buradan Leon yine bunu şey yaptı. Tamam, gol mü gol mü gol mü gol mü gol mü? Nasıl olur ya? İkimizi birden öldürdü ya. Bir de ultisi var abi. Çok kötü oldu bu. Hemen de aynı hemen. Ya. Bu maç gitti. Bitti. Maç bitti, maç bitti, maç bitti, maç bitti, maç bitti, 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 bitti. Ya son anda gol atamadım. Adamlar da atmaz zaten kendi kalesine. Tamam, maç bitti. Kaybettik. Elimize bayağı şans verdiler. Ama kullanamadık şansı. Yok bakalım. Bir de Bibi ile şansımı denemek istiyorum. Bibi neredesin? Bibi.
I'm a cool cat.
Hadi bakalım Bibi ile alabilecek miyim bu maçı?
Tough as nails, hard as a rock.
Bakalım Bibi ile alabilecek miyim? Ben birazcık saklanayım en iyisi burada. Bunlar bizim buraya gelene kadar. Şöyle. Of of of, bayağı iyi vurdum.
Mister Bat says hi.
Yes! Çok iyi gol attım ama. Mortis ileri geldi almak için ama alamadı. Böyle bekleyeceğim. Atışçı olmadığım için saklanmalıyım ben.
Brilliant, Phoebe.
Ama seni öldürmeyeceğim anlamına gelmez. Bana topu verdi. Topu bana verdi. Topu bana verdi ve gol atamadım ya. Hemen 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 ver bana, ver bana. Attım. <laughs> Bana duruyordum orada, ben atmış gözüktüm. Yine yıldız oyuncu. Tamam. O zaman savaş topunu da aldığımıza göre artık on beş bin, on beş bin on iki kupa oldum. on beş bin on iki kupa oldum artık. Ya yani artık videoyu sonlandırayım. Kanalıma abone ol-, olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.